Merhaba dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz geçtiğimiz on beş Temmuz'da özel harekatla ilgili belgesel tadında bir video çalışması yapmıştım. Sonra bunu bir kitaba dönüştüreceğimi söylemiştim. Kitapla ilgili çalışmalarım devam ediyor. Ama bu çalışmaları yaparken bazı hususların aslında eksik kaldığını, on beş Temmuz'da onları gündeme getirmediğimi fark ettim. O konuları kitaba taşımakla birlikte şimdi bazı video serileriyle o hususları sizler için aydınlatmak istiyorum. Neydi bu konulardan bir tanesi? Aydınlatmak istediğim hususlardan bir tanesi özel harekata veya Emniyet Havacılık Dairesi Başkanlığı'na atıldığı iddia edilen bomba ile ilgili çok ciddi şüpheler var. Bu şüpheler bütün davayı alt üst ettirecek nitelikte şüpheler olduğu için bir video yapmanın gerekli olduğunu düşündüm. Şimdi Akıncı yargılaması dediğimiz yargılamada, yani Özel Harekat ve Emniyet Havacılık Dairesi Başkanlığı'na bomba attığı iddia edilen pilotların yargılandığı Akıncı davası adlı davada savcılık, bakın savcılık, ondan sonra savcılığın iddianamesi çerçevesinde ilk derece mahkemesi, ondan sonra bunu onaylamak bakımından istinaf, tekrar istinafın kararı dahil onaylamak bakımından Yargıtay, belki de yakında belli olacak Anayasa Mahkemesi birazdan vereceğim bilgiyi onaylamış durumda. Yani devletin bu kadar bütçesini kullanan, bilirkişi kullanma imkanlarına sahip olan, hukuk konusunda tecrübeli ismi bir araya gelip yanlış bir şey söylemiş olamaz, değil mi? Peki ne diyorlar? Diyorlar ki iki tane özel harekat ve Emniyet Havacılık Dairesi Başkanlığı olmak üzere Gölbaşı'nda iki tane bomba atılmıştır diyorlar ve bu bombanın türü G B U on, parantez içinde başka bir ismi var, M A K seksen dört bombası diyorlar. G B U on Amerikan yapımı bir bomba. Biz bu bombanın özel harekata atılıp atılmayacağını bütün haritalarla, bilirkişi raporlarıyla, jet pilotlarıyla yaptığım görüşmelerle irdeleyeceğiz. Eğer böyle değilse ne olur? Bunun sonucunu da anlamış olacağız. Ama şunu ifade edelim. Evet, Gölbaşı Emniyet Havacılık'ta ve Gölbaşı Özel Harekat Dairesi Başkanlığı'nda bir patlama var. Ama bu hangi tip bomba, bomba mı değil mi? Bu tartışmaya yönelik bir video yapıyoruz. Detaylara geçmeden önce iki konunun altını çizmek istiyorum. Birincisi, ben özel harekat saldırısında şehit olan kişileri veya bu saldırıyı değersizleştirmek istemiyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. Öncelikle özel harekat şehitleri tüm memleketin, milletin şehidi olduğu gibi bizim de şehitlerimizdir. Yani bu bedenler toprağa düşerken bu ülkenin Cumhurbaşkanı Allah'ın lütfu kelimesini kullanıyordu. Cumhurbaşkanı Allah'ın lütfu kelimesini kullanırken bizim sinemize oklar saplanıyordu. Şunu da iddia edebilirim. Camia olarak adlandırabilirsiniz. K H K'lılar diyebilirsiniz. Camia mensubu olsun olmasın. İddia ediyorum, yani bunun Doğru olduğu konusunda yemin edebilirim ama size ispat edemem. Bazı siyasilerden camia mensupları veya K H K'lılar iki yüz elli bir şehit meselesine veya bu özel harekat saldırısına daha fazla üzülmüştür. Buna inanabilirsiniz. Bu konuda çok netim, kendimden biliyorum. Dolayısıyla amacımız asla değersizleştirmek değildir. Şehitler memleketin şehididir. Hepimizin şehididir. Ama biz ne yapmaya çalışıyoruz? on beş Temmuz'da ortaya çıktı ki bir sürü araştırmadan sonra sekizinci yılın sonunda bir karanlık el var. Bilinmeyen olaylar silsilesi var. Bu karanlık el, bu bilinmeyen olaylar silsilesini masaya yatırmak zorundayız. Biz de bunu yapıyoruz. İkinci ikazım, daha doğrusu ikinci ricam sizden. Yayınları lütfen beğenelim, paylaşalım. Mümkünse abone olalım. Yani YouTube'un algoritma engeli zannediyorum kanalımızı etkiliyor. Hakkımızda davalar açılıyor. En son Milli Savunma Bakanı'nın bir davasına muhatap olmuştum. Daha fazla kişiye duyurabilmek için bunları sizin beğenmeniz, paylaş butonuna basmanız, abone olmanız önemli. Bunu da ifade etmiş olalım. Şimdi konumuza geçelim. Dediğim gibi az önce silsile halindeki bütün yargı mercilerinin iddia ettiği şu. Gölbaşı Özel Harekat ve Gölbaşı Emniyet Havacılık Dairesi'ne M A K seksen dört bombası, yani diğer adıyla G B U on bombası atılmıştır diyor. Şimdi ekrana veriyorum. Bunu M K'den aldığım hem bombanın görselini görüyorsunuz, aynı zamanda teknik özelliklerini görüyorsunuz. Bu teknik özelliklere bakacağız. Sonra olay yeri fotoğraflarına gideceğiz. Bir kıyaslama yapacağız. Şimdi bu bombanın yaklaşık bir ton ağırlığı var. Yaklaşık bir ton, sekiz yüz seksen dört dokuz yüz kilo civarında. Uzunluğu üç nokta yedi metre, görselde yer alıyor zaten. Ve bunun en önemli özelliklerinden bir tanesi krater çapı, yani yerde açtığı delik böyle. O deliğe krater deniyor. on dört metre civarında. Böyle devasa bir bomba. Tehlikeli parçacık uzaklığı diyor M K'ye. Tehlikeli parçacık uzaklığı üç yüz seksen metre. Yani üç yüz seksen metre mesafede öldürücü etkisi var bunun. sekiz yüz metreye kadar da ağır yaralama etkisi var. Şimdi bu bombanın teknik özellikleri için kısa bir video izletmek istiyorum size. Burada Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın, Yeditepe Üniversitesi'nde kendisi görevli. Bu bombayı anlatıyor. Bu şahsı özellikle seçtim. Kendisi Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi. Cumhurbaşkanı'nın atadığı bir isim. A K P'li isimler bu videoya itiraz ederlerse bu bilgileri sizin Cumhurbaşkanlığınızın bir üyesi veriyor demek için bunu seçtim. Bir de bozuk saat bile bazen doğruyu söyleyebilir. Söylediği şeyler doğru. Dolayısıyla kimliğine bakmayın, söylediği şeylere fokus yapın. Nereden konu olmuş bu bomba? İsrail'in biliyorsunuz Hamas-İsrail arasında bir Hamas'ın saldırısıyla başlayan bir süreç. Sonra İsrail'in sivillere yönelik saldırıları olmuştu. Bir hastane saldırısı oldu ve bu hastanede beş yüz kişi öldü ve burada M A K seksen dört bombasının kullanıldığı iddiaları üzerine bu açıklamayı yapmış. Şunun da altını çizelim. Gerek Hamas olsun gerek İsrail olsun sivil hedeflere, çocuklara, bebeklere, hastanelere yönelik yapılan her türlü saldırıyı kınıyor ve lanetliyoruz. Bunun da altını çizmiş olalım. Şimdi videoyu izleyelim, bu bombanın özelliklerine bakalım, sonra devam edelim.
Bu diyor atılan bir füze, bir füze bu kadar etki yapmaz elindeki füzeler bir. Bu çok yüksek penetration bomb dediğimiz özel maksat bombası. Ee, bu bombalar e, benim gördüğüm kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri tarafından verilen Mark seksen dört genel bomba. Şimdi bu bombanın yıkımına bakalım şimdi.
Hocam, evet. Şu
Mark seksen dört genel bombası yaklaşık sekiz yüz doksan dört kilo olup boyu üç seksen dört, iki bin poundluk.
hocam özellik özelliklere geleceğim ama bu turuncu alev yani bombanın gücünü mü gösteriyor burada? Ne anlama geliyor?
Elbette şimdi onu söyleyeceğim. Bu bomba düştüğü yerde üç yüz altmış metre içerisindeki bütün insanları öldürür. Bir, sekiz yüz ve sekiz yüz elli metrelikleri de ağır yaralar. Bir de düştüğü yerde çukur açar. Bak bir füze de bu, bu olamaz.
Devasa çukurlar.
Yani binayı komple yıkmış. Dikkat edin, bir de içindeki bombanın içerisinde bir parça daha var. Üretici firma da Boeing firması. Çok ilginç. Ee, ve bunun içerisinde yaklaşık iki yüz elli, dört yüz yirmi beş kilosu Trional yüksek patlayıcı dediğimiz bir bomba. Yani bu bomba nüfuz delici, bunker buster dediğimiz büyük ve etki alanına sahip olup havadan atılan bir bomba.
Peki arkadaşlarımız evet kalmamış.
Gördüğünüz gibi bakın hiçbir şey kalmamış etrafında.
Geniş bir alanda etkili olmuş.
Yani bir füze bu etkiyi yapamaz.
Evet.
Demek ki
Arkadaşlarımız şimdi bir grafiğimizi verebilirler mi? Hocam siz evet M K seksen dört e, Amerikan menşeli bomba hocam.
evet.
E, ve burada evet
iki bin poundluk bomba kendi serisi içerisindeki en büyük bomba bu. Kime atılır bu bomba? Askeri hedeflere atılır. Hangi tür hedefler? Komuta kontrol harp karargahları, mühimmat depoları, yeraltı sığınakları, uçak hangarları, barajlar. Bakın bir barajı patlatabilir mi? Ve bunu yapan aslında ilk defa İkinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerdir. Baraj patlatan bomba diye geçer. Bu büyük pro diyorlar buna. Şimdi
yani o kadar tesirli mi? Barajı havaya uçurabiliyor.
o kadar etkili. Köprüleri vurur, kritik binaları vurur, park halindeki uçakları yerle bir eder. Hiçbir uçak kalmaz orada. Endüstriyel üretim tesislerini, fabrikaları vurmak içindir.
Evet, videoyu izledik. Ben birkaç tane başlık öne çıkartayım bu videodan sizler için. Ben üç yüz seksen demiştim ama kendisi üç yüz altmış metre diyor. üç yüz altmış metre içinde herkesi öldürür bu bomba diyor, değil mi? Bir. sekiz yüz sekiz yüz elli metrede de herkesi ağır yaralar diyor. Büyük bir krater açar. on dört metre çapında sekiz metre derinliğinde büyük bir krater açar bu bomba. Nereleri vurmak için kullanılırmış? Bakın, yeraltı sığınakları, yani yerin altına girip orada tekrar patladığı için nüfuz edici etki deniyor buna. Onu konu olarak ifade etmiş. Bir uçak hangarını yok edebilecek özellikteymiş bir tanesi bu bombaların ve hatta bakın çok ilginç, bir barajı yok edebilecek özellikte bir bomba olduğunu söylüyor. Şimdi bu bombanın özelliklerini masaya yatırdık. Gelelim Özel Harekat ve Emniyet Havacılık Dairesi Başkanlığı'ndaki analizlerimize ve bunu bir yere bağlayacağım. Şimdi ekrana harita veriyorum. Ankara Emniyet Havacılık Dairesi Başkanlığı'nın haritasını görüyorsunuz.
Ortadaki kırmızı küçük nokta bombanın atıldığı yer, daha doğrusu patlamanın olduğu yer diyelim. Ben oradan itibaren üç yüz seksen metre mesafede onun çapını işaretleyen bir daire çizdim. Ne için çizdim bunu? Bu dairenin içerisinde öldürücü tesir yapması gerekiyor bu bombanın. Yani en azından şarapnel parçalarının, daha doğrusu duvardaki yıkımların, saplanan parçaların vesaire bu dairenin içerisindeki birçok konutta veya konut benzeri depoda, şunda bunda neyse işte dairenin içerisinde gördüğünüz bütün alanlarda olması gerekiyor. Peki öyle mi değil mi bakalım. Ankara Emniyet Havacılık Dairesi Başkanlığı'na atılan bombanın resimlerine bakalım. Evet, şimdi resimleri yansıtıyoruz. Bombanın patladığı yeri görüyorsunuz. Yine harita ve resimleri yansıttım. Bombanın patladığı yerden kırk iki metre mesafede ne var? Beyaz prefabrik bir tane kulübe yapılmış. Bakın kulübe mavi yuvarlak içerisinde. üç yüz seksen metrede etki yapması beklenen bir bomba kırk iki metrede kulübeye hiçbir şey yapmamış. Yerinden söküp atması beklenir. Prefabrik ve plastik bir kulübe. Hiçbir şey yapmamış. İkincisi ne var? elli metrede bir bina var. Binanın dış tarafını görüyorsunuz üstteki resimde. Binanın dış tarafında şarapneller, yıkımlar vesaire olması lazım. elli metre mesafe. Bakın elli metre. Biz neden bahsediyoruz? üç yüz seksen metrede yıkıcı etkiden bahsediyoruz. elli metrede bu bombanın hiçbir tesiri yok. yüz metrede de bir uçuş kulesi var. Sol alt resimde karşınıza aldığınız zaman ekranı. Uçuş kulesinin duvarlarında ve uçuş kulesinde de hiçbir tahribat yok. yüz metrede. Yani üç yüz seksen metrede yıkıcı etki yapmasını beklediğimiz bu bomba elli metrede, kırk metrede, yüz metrede neredeyse duvarlarda hiç tesir yapmamış. Dolayısıyla bu acaba gerçekten G B U on bombası mı değil mi soru işaretini doğuruyor bizler bakımından. İkinci noktamız da bombanın atıldığı ikinci noktada biliyorsunuz Gölbaşı Özel Harekat Dairesi Başkanlığı. Bunun giriş kapısına, nizamiyesine atılmıştı bu bomba iddialara göre. Yine haritayı yansıtıyorum. Haritanın ortasındaki küçük kırmızı nokta bu bombanın atıldığı iddia edilen yer. Yine üç yüz seksen metre yarı çapını alıp onun çevresini daireleştirdim. O alan içerisinde ne kadar bina var görmenizi istedim. Bir sürü bina, aslında prefabrik yapının olduğunu görüyorsunuz. Buradan yine aynı analizi yapacağız. Ne yapacağız? Evet, Özel Harekat Başkanlığı'nın nizamiye kapısına atılan bomba veya buradaki patlamanın etkilerine bakalım. Bakın otuz metrede binada yıkımlar görüyoruz, normal. otuz beş metrede de binada bazı yıkımlar görüyoruz, normal, ama yüz on beş metrelik mesafede bir binanın sol üstteki ilk resim, yüz on beş metre mesafede bir binanın camlarının aynen durduğunu görüyoruz. Yani üç yüz seksen metrekare yıkıcı etki yapan ve yaklaşık üç kilometre boyunca da parça dağıtan bir bomba bu. Bu bombanın yüz on beş metrede hiç olmazsa camları yıkması beklenir. Bunun değişik tesirleri olabilir ama bunlar neden söylüyorum? Bunlar soru işareti ve videonun sonunda bunları bir yere bağlamak istiyorum. Dolayısıyla yani G B U bombasıyla olay yeri resimleri arasında şüpheler olduğunu kabul etmek gerekiyor. Şimdi önemli başka bir kriter de bomba krateri. Yani bombanın açtığı çukur. Şimdi normal şartlarda teknik verilere baktığınız zaman G B U on yani Mark seksen dört Amerikan yapımı bomba on dört metre çapında, on dört metre genişliğinde ve sekiz metre derinliğinde bir çukur açması gerekiyor. on dört metre genişliğinde, sekiz metre derinliğinde bir çukur açması gerekiyor. Bu teknik özelliklerinde bu yazıyor ama bu bazı şartlara göre değişiyor. Yani bu hangi şartlar? İşte bombanın atıldığı irtifa, yükseklik. Ondan sonra zeminin sert asfalt, toprak olup olmaması. Atış açısı bunda önemli. Bir de bombanın patlama milisaniyesi ayarlanıyor. sıfır sıfır oluyor, sıfır on, sıfır yirmi oluyor. Yani on saniye sonra patlasın, yere değer değmez patlasın gibi ayarlamalar yapılıyor. Velev ki diyelim yere değer değmez patlama ayarı yapıldı. Böyle olsa bile tamam krater daha küçük oluyor ama kesinlikle şimdi resmi yansıtıyorum. Bomba krateri hem Emniyet Havacılık Dairesi Başkanlığı üstteki, alttaki resmin altındaki de Özel Harekat Dairesi Başkanlığı'nın krateri. Bombanın krateri kesinlikle böyle olmaz diyor jet pilotları, bilir kişiler. Yani ne kadarlık bir kraterden bahsediyoruz? Emniyet Havacılık Dairesi Başkanı üstteki başkanlığı üstteki resim yüz seksen santim, yaklaşık iki metre civarında genişlik, bir metrede derinlik. Bu kadar az bir krater olmaz bu bombada. Yine özel harekata atılan bombanın kraterine bakıyoruz. altmış santimlik genişlik, seksen santim derinlik var. Çok küçük bir krater. Tabii şu da etkili, yani bomba sekme yapabilir, başka bir yere düşer. Oradan sekerek buraya düşmüşse daha düşük bir krater olur. Bunlar da etkenler. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım ama her halükarda dediğim gibi uzman kişilerin, bilir kişilerin bu anlamda söylediği bir G B U on bombasının, bir tona yakın bir bombanın yere düştüğü zaman yapacağı tahribat bu değil. Az önce uzmanın dediğini hatırlayın, bir barajı, bir uçak hangarını yok edebilecek özellikte bir bomba. Yani bu, bunlar hep soru işareti. Başka bir soru işareti de şimdi ekrana bir resim veriyorum. Olay yeri incelemesi yapılırken bomba atılan yerlere bombanın dışında biliyorsunuz metal veya plastik alaşımlı şeyler var. Ve üzerinde genelde bombanın seri numaraları yazılıyor. Bombanın bütün parçalarının tek tek toplanması resimde olduğu gibi bir araya getirilmesi gerekiyor, Lego gibi. Bu ne demek? Bir araya getirdiğiniz zaman bu bombanın parçasını bir seri numarasına, bir yazım şekline, bir harf karakterine ulaşabilirsiniz.
Bu seri numarası, yazım şekli, harf karakteri bize neyi söyler? Hangi ambardan, hangi depodan çıktığını söyler. Peki Gölbaşı'nda özel harekatta böyle bir şey yapılmış mı? Yok. Lazer güdümlü bomba deniyor. Lazer güdümlü bomba olması için lazer güdümüne dair aparatların olay yerinde bulunması gerekiyor. Böyle şeyler tespit edilmiş mi? Yok. Yani bunlar kesinlikle yapılmamış. Bize bu bombanın parçalarını ve seri numarasını vermeleri lazım. Bunu vermemişler. Dolayısıyla burada da ciddi şüpheler var. Şimdi ne olur peki, yani bu G B U on bombası olmasın da başka bir şey olsun. Ne olur? İhtimaller neler? Neden bu kadar önemli bu mesele derseniz şöyle bağlayayım. Düşük de olsa bu patlamanın uçaktan atılan bir bomba kaynaklı olmadığı anlamı çıkabilir. Buna başka delillerle bakmak lazım. Eğer uçak kaynaklıysa atılan bu bomba, kesinlikle G B U on bombası bir tonluk bir bomba olmadığını söylemek lazım. Daha düşük kalibreli, daha düşük libreli daha doğrusu bir bomba olduğu, daha az tahribat yapan bir bomba olduğunu söylemek mümkün. Şunu diyebilirsiniz, belki kardeşim darbeciler daha düşük libreli bir bomba atmışlardır. Etkisi daha azdır. Hayır, bütün olay örgüsü değişiyor. Bu bombanın türü değiştiği zaman bütün olay örgüsü değişiyor. Mahkemenin bütün tezleri çöküyor. Neden? Çünkü mühimmat deposundan çıkan envanterin sayısı, kullanıldığı iddia edilen mühimmatın sayısı, uçaklarda takılı olduğu söylenen mühimmat, hangi uçak, hangi pilotun kullandığı mühimmat gibi bütün olaylar örgüsü alt üst oluyor. Bu bomba G B U on bombası değilse bunların hepsi boşa düşüyor. Şunu sorabiliyorum ben o zaman. Eğer siz bunu ortaya koyamıyorsanız ve bu bomba G B U on bombası değilse acaba incelenmeyen uçaklar vardı Akıncı'da. Akıncı'da incelenmeyen uçaklar kaynaklı olabilir mi bu bombalar? Mesela başka üslerden havalanmış uçaklar atmış olabilir mi bunu mesela? Diyeceksiniz ki çok afaki konuşuyorsunuz. Ben konuşmayayım, ben size Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ilgili daire başkanlığının resmi yazısından bir bölümü yansıtıyorum şimdi. Bakın ne diyor. Bunu Emniyet Genel Müdürlüğü yazdığı yazıda söylüyor. beş yüz kırk yedinci klasör yüz otuz dört iki yüz yirmi dört sayfa bir. Dokümanda söylüyorum. Akıncı dosyası diyor ki on beş, on altı, on yedi Temmuz tarihlerinde diyor izinsiz olarak doksan yedi adet uçak uçtuğu tespit edilmiştir. on beş, on altı, on yedi Temmuz'da izinsiz olarak doksan yedi adet uçak tespit edilmiştir uçan. Bunun kırk tanesinin pilot bilgileri belirlenmiş, elli yedi tane pilotun uçuşa ait bilgileri, yani elli yedi pilotun kim olduğunu bilmiyoruz diyor, tespit edemedik diyor. Biz ne diyoruz? Havada başka uçaklar, başka pilotlar var mı yok mu? Bu ihtimal araştırılmalı diyoruz. Karanlık el dediğimiz mesele budur. Yani şehitlerimizi değersizleştirmek değil. Bu karanlık elin tespit edilmesi lazım. Gerçek failleri bulun, en ağır cezayı verin zaten. Bu konuda beis yok yani. Ama emniyet diyor ki doksan yedi pilottan kırkının adını bulduk, elli yedi tanesinin adını bulamadık diyor.
Ve başka bir video yapacağım. Hava resimlerini, yani tam Gölbaşı'nın vurulduğu anda havada kaç tane hava taşıtı var onun bilgilerini vereceğim size. Dolayısıyla bunlar gerçekten önemli benim açımdan. Kitaba da bu bilgileri taşımak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.